Berkeciğim, ya çok enteresan yani seninle dostluğumuz, tanışıklığımız çok eskiye dayanıyor, 10 yılı geçkin ve çok güzel şeyler yapıyordun. Assessment konusunda çalışmalar yapıyordun. O yüzden de seni çok takdir ediyorum. Yeni yazdığın kitap da çok güzel. Zaten girişimcilere tavsiye edeceğim. Ama ben ilk defa seni yakalamışken ilk defa bir video yapma hevesi içine girdim. YouTube'da da bunu yayınlayacağım ve tanıdığım, sevdiğim insanlardan onların etki alanları, bilgi alanları, bilgi birikimlerinden yararlanmak istiyorum. Evet, bu uzun girişten sonra kitabının içinde benim çok sevdiğim bir bölüm var. Şans faktörü. Ya şu şans faktörünü senin ağzından ben dinlemek istiyorum. Gerçekten bu şans olayı var mıdır? Varsa nasıldır?
İki ayrı boyutla bunu ifade edeyim. Bir tanesi konunun sosyal boyutu. Şöyle, Profesör Richard Wiseman diye bir akademisyen bir araştırma yapıyor. Araştırmada hatta üzerine kitap da yazıyor sonrasında. Araştırma şu, tabloid boy, yani şu boylarda bir tane gazete yapıyor kendi tasarımı. İçinde çok sayıda ilan var. Bir grup insanı topluyor, diyor ki arkadaşlar aranızda gerçekten ben acayip şanssızım. Ne kadar bela varsa gelir beni bulur. Yakamı da bırakmaz diyenler kimler diyor. Bir grup insan el kaldırıyor. Tamam arkadaşlar siz şu odaya geçin diyor. Onları alıyor, bu odaya kapatıyor. Sonra diyor ki tam tersini soruyor. Aranızda ben acayip şanslıyım, şans hep benimledir diyenler kimler diyor. İşte bir takım insan. Onları da alıyor, başka bir odaya kapatıyor. Ondan sonra herkesine de tamamen birebir aynı gazeteyi veriyor. Ve tek bir talimat söylüyor. Diyor ki lütfen arkadaşlar süreniz başladığı anda gazetede ne kadar ilan olduğunu ilanda sayın ve gelip bana adedini söyleyin diyor. 3, 2, 1 başlıyor yarışma. Birdenbire şanslı gruptan hemen daha ya 10 saniye 15 saniye olmuş. Fırlıyor geliyorlar. Biz bulduk biz bulduk diye. Kaç tane? 43 tane. Meğersem şu ilanlardan bir tanesinin içinde diyor ki ya boşuna saymana gerek yok. Bu da ilk ilanlardan biri bu arada. Boşuna saymana gerek yok. Toplam 43 tane ilan var. Git bu deneyi yapan araştırmacıya bunu bulduğunu göster ve 250 dolar kazan diyor. <laughs> Şimdi kendine çok şanslı olduğuna inanan insanlar o ilanın içindeki metni okuyabilirken çok şanssız olduğuna kesin kanaat getirmiş olanlar o metindeki yazıyı göremiyor.
Niye? Yani bunun bir şeyi var mı? Açıklaması var mı?
Var tabii zaten.
Ve sence yani belki o bahsetmiyor olabilir ama ben senin görüşünü merak ediyorum.
Zaten kitap da bunu ele alıyor ve ağırlıklı olarak şunu söylüyor. Kardeşim, şanslı bir takım fırsatlarla karşılaşan, bir takım imkanlarla denk gelen insanların ortak özellikleri neler? Bir numaralı konu. Bir numaralı konu. Yani çok klişe olabilir, çok ay yani bu muymuş aman biliyorduk zaten biz bunu. Ama yani klişe olduğu <laughs> hani gerçeği değiştirmiyor. Sırıtmak, gülmek yani. Şimdi şunu biliyoruz. İnsan kendini iyi hissetmediği zaman somurtuyor.
Ve duygular davranışları belirliyor. Ama bunun tersi de geçerli. Davranışlar da duyguları belirliyor. Yani içim kötü, ben de kötüyüm. Yani suratım düşük. Ama bunun tersten de yürütmek mümkün. Yani kendimi iyi hissetmediğim anda, o anda ama tabii ciddi bir problemden ötürü falan değil, yani duygusal manada keyfim yok diyelim. Sırıtırsam eğer birkaç dakika sonra benim duygularımı kontrol eden beyin merkezim diyor ki ya bu adam mutlu ya, yani sorun yok. Dolayısıyla deyip dopamini ve benzeri nörokimyasalları salınmasını sağlayarak benim gerçekten de kendimi iyi hissetmeme yol açabiliyor. Böylelikle ben gerçekten de birkaç dakika sonra gülmeye, yani sırıtmanın ötesine geçip içten bir şekilde kendimi iyi hissettiğim için gülmeye başlıyorum.
Peki bak şöyle sözünü balla keseyim. Şimdi sen geldin, oturdun, tamam mı? Sonra birkaç dakika sonra sen yanına geldim.
Aha.
Aramızdaki enerji ne kadar müthiş değil mi? Yani sen ne kadar mutlu duruyordun, ben ne kadar enerjiyle geldim. Ve dikkat edersen seninle konuşmamız o kadar hızlı, o kadar noktasal ve o kadar birbirimizi destekleyecek, belki de işlerimizde birbirimize destek olacak fikirleri birbirimize hızlıca verebildik. Bunun enerjiyle bir bağlantısı olmalı. Ben sana hak veriyorum bu konuda.
Var zaten bu tip insanlar birbirine projelerini açıyor. Bu tip insanlar birbiriyle fırsatları paylaşıyor. Bu tip insanlar birbiriyle fikirlerini paylaşıyor. İşte sen bana diyorsun ki belki birlikte bir şey yaparız. Ben diyorum ki belki birlikte bir şey. Çünkü otomatik olarak insanlar iyi hisseden insanlarla beraber bir şey yapma eğiliminde. Çünkü umut. Yani bir umut boy göstermeye başlıyor. Bir şeyler olacak, güzel bir şeyler olacak. Bir arayış içine girmeye başlıyor. Metabolizmamız da böyle çalışıyor. Hatta çok ilginç bir deneyden söz edeyim. Tıbbi bir deney. Genlerimizin de kendine münhasır şekilde bencil olduğu bulunmuş araştırmalarda. Kitapta bununla ilgili bir makaleye değiniyorum.
Ya ben senden bir şey rica ediyorum.
Aha.
Kitabı gösterip kısaca, kısaca çok kısa anlatsana ya.
Kitap.
Çok merak ediyorum.
Memnuniyetle şunu hemen söyleyeyim. Eğer genlerimiz içinde bulunduğu metabolizma genel manada umutsuzsa ölme eğilimi gösteriyor, geri çekme eğilimi gösteriyor kendini ki bu umutsuzluk gelecek jenerasyonlara sirayet etmesin. Çünkü ben umutsuzsam ve ben bu umutsuzluğu üreyerek yayarsam o zaman gelecek kuşak daha umutsuz olur. Bu da böylelikle yaşamın bekasını doğrudan tehdit etmeye başlar diye <laughs> aslında evrimsel bir gerekçeden mütevellit. Yani şuraya demeye çalışıyorum. Hakikaten umut uzun yaşam için de şart, iş bağlantısı yapmak için de şart, şans için de şart, bir şeylerin denk gelmesi için de şans. Yani öncelikle kendimizi umutlu ve iyi hissedebilmek adına sırıtarak <laughs> başlayacağız her şeye. Evet, belki çok zor ekonomik şartlar içindeyiz, çok zor bir dünyanın içindeyiz ama netice kelam bunları da ters çevirebilmek, bunların da farklı yönde seyretmesini sağlamak için gene bir şeyler yapmak zorundayız. Yani bunlar kendi kendine hiçbir sorun çözülmüyor, kendi kendine düzelmiyor. Kitapta tabii bu ve bunun gibi daha çok sayıda sorunun cevabını Girişimcilik perspektifi altından okuyucular bulacak. Kitapta 200'den fazla nitelikli referans kullanıldı. Makaleler, kitaplar, araştırmalar, çok sayıda kaynak ve bunlar üzerinden yeni bir yol haritası, yeni bir model ortaya kondu. Bu yol haritasının da bu bağlamda umut vereceğini düşünüyorum okuyucuya. Girişimciliği disiplinler arası bir konfigürasyonda ele alıyor kitap. Fizik, ekonomi, psikoloji, felsefe gibi çok farklı disiplinlerle bunların tarihsel uzuvları üzerinden yola çıkarak geleceğe dönük bir projeksiyon, bir vizyon ortaya koyuyor girişim savaşçılığı perspektifi diyebilirim.
Peki, süper, eline sağlık, bir şey ağzına sağlık. Son bir soru soracağım. Benim takıldığım konulardan bir tanesidir bu. Gene şans faktörüyle ilgili. Şimdi Matrix'te biliyorsun mavi ve kırmızı hap var. Mavi hap aldın, kırmızı hap aldın, iki tane çözüm var. Fakat benim okuduğum araştırmalarda ve benim de içinde bulunduğum durumlarda zeki insanlar çok fazla opsiyon oluşturuyorlar. Fakat normal zekada olan veya düşük bilgide olan insanlar girişimleriyle ilgili karar verirken ya mavi hapı içiyorlar ya kırmızı hapı içiyorlar. Halbuki çok bilgiye sahip ve veya zeki olanlar ise kendilerine inanılmaz derecede opsiyon yaratıyorlar ve bu opsiyonları elemek, seçme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ve şunu görüyoruz, bakıyorsun bazı insanlara, ya bu adam hayatta nasıl başarılı oldu ya falan diyorsun. Ama bakıyorsun neden? Bilgisi az. Yani acemi şansı demeyelim, ona da diyebilirsin. Adamın bilgisi az. Önünde bir sola gidiş var, adam sola gidiyor ve başarılı oluyor. Halbuki sağa gitse başarılı olacak. Ama benim kavşağım, ben de hep bunu girişimciliğimin başına da yaptım aynı hatayı. Benim kavşağım çok fazla alternatiften oluşuyor. Senin bu konuda yorumunu alabilir miyim?
Benim yorumum şu, şimdi hayat bütün tavşanların peşinden koşacak kadar uzun değil. <laughs> Dolayısıyla <laughs> kendimize bir kategori seçmek zorundayız. Yoksa enerjiyi dağıtıyoruz. Enerji dağılınca da herhangi bir noktada fark yaratmak zorlaşıyor açıkçası. Bence girişimciliğe başlarken kişinin yapması gereken ilk iş kendini çok iyi tanımak olmalı. Gerçekten iliklerine kadar, hani şu an iliklerimize kadar liberalleştiğimiz bir çağdayız. Dolayısıyla insanın tüm öz kimliğini, zihin haritasını bir bütün olarak iyi tarif edebilmeye ve bunu yaşam felsefesi, hayat amacı cümlesi ve başlığı altında tüm değer sistemiyle ortaya koymaya ve bunu da mümkün olduğu kadarıyla çok projesine sindirebilme ihtiyacı var. Projeye ne kadar çok zihin haritamızı sindirebilirsek, yaşam felsefemizi bizim için hayatta önemli olan şeydir. O proje o kadar farklılaşıyor ve dünya çapında fark yaratmış insanların hepsinin ama hepsinin en büyük özelliği de bu. Mesela Benjamin Franklin, en basit Amerika'nın kurucusu. Amerika birçok farklı bakış açısını, perspektifini, işte girişimciliğini, muzipliğini, hani Amerikan esprisi bile aslına bakarsan Benjamin Franklin'den baki kalmıştı. Atatürk Cumhuriyeti, ne bileyim Lincoln'un etkisi, Steve Jobs'un iPhone'u, Elon Musk'ın SpaceX'i, bütün bunların hepsi bu insanların hayat görüşünü, Hedefini, değerlerini ve zihin haritasını kendi hamuruna katmayı başarabilmiş işler olduğu için hepimiz bakıp vay be ne orijinal, ne ilginç, ne farklı diyoruz aslında.
Evet. Çok teşekkür ederim. Müthiş oldu. Benim de bu bağlamda ilk videom oldu, paylaşacağım. <laughs> Ağzına sağlık. Tekrar görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.
Mersi.